Organik gibi gösteriyor.
Organik ürün ve iyi tarım ürünü olmamasına rağmen hal kayıt sistemine kayıt yaptırmaya çalışan fırsatçıların önüne geçilebilecektir.
Organik ve iyi tarım uygulamalarını teşvik için bazı hal vergileri alınmıyor. Bazı fırsatçılar da organik olmayan ürünleri öyleymiş gibi etiketliyor.
Bunu yapan fırsatçıların temel amacı hal rusumuna ilişkin tahsil vergisini ödememekten kaynaklanmaktadır. Ancak Ticaret Bakanlığı'nın getirebileceği yeni düzenlemeye göre Ağustos ayından itibaren bu tarz fırsatçılara fırsat verilmeyecektir.
Bu durum market raflarına da yansıyor. Vatandaş organik diye aldığı ürünlerle aldatılıyor. Bakanlık yapılan bu hileye karşı harekete geçti. Artık bu ürünlere dair ilk bildirimleri üreticiler yapacak. Tüketiciler de organik ürün kayıtlarını görebilecek. Uygulama 1 Ağustos'ta başlayacak.
Bugünlerde